Arkadaşlar merhaba, ben tamevbabası. Bu da kızım.
Dua.
Biz denize geldik ve yeni aldığımız bir ürün var. Doğa onu kullanacak. Eskiden denize gelirken şemsiyemizi getirdiğimizde kocaman bir bidon taşıyorduk. Çok yer kaplıyordu ve doldurup boşaltması da zor oluyordu. Hiç güvenmedim ama bunu aldık. Çok da işe yaradığını gördük. Bugün Doğa yapmak istedi. Onu izleyeceğiz biraz. Bunu çevire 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 toprağa sabitliyoruz. İstersen biraz ben yardım edeyim.
Olmaz.
O zaman bastırarak yapalım biraz. Bak böyle bastırarak yapınca oluyor.
Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Ama sen tek başına çok zorlanırsın.
Osman bak.
Tamam, al yap, al yap gel. Olmuyor, o yüzden ben yapayım biraz, gördün mü? Şimdi sabitlensin, çubuğu takınca beraber çeviririz. Şimdi çubuğunu takalım şimdi. Yine biraz aşağıya doğru bastırarak çevirelim. Bu bana hiç sağlam olacak gibi gelmiyordu. Hatta plastikleri de var. Ben plastiğinden almadım. Sağlam olsun diye demirinden aldım. Ama beni çok şaşırttı. O kadar işe yarayan bir aletmiş ki. Elini çeker misin? Yapamıyorum. Kafanı da çek buradan biraz. Bak çok az kaldı. Şimdi içine girmeye başladı.
Sen bunu yapacaksın.
Evet, sonra oradaki vidayı gevşeteceğiz. Oo, hızlı hızlı yapıyorum. Gördün mü? Ayağını çek şimdi. Çubuk ayağını değmek üzere. Düzgün otur. Ha, elini de çek. Çeviremiyorum. Bak, çeviremiyorum. Çek elini.
Bu çok
Bak ne kadar sertleşti, artık daha fazla gitmiyor. O yüzden duralım artık. Şimdi şunu biraz gevşetiyoruz. Bunu taktık. Şimdi sık tekrar. Bunu sabitlesin burada. Sık böyle, sık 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 sık. Evet.
Sen, ben onu da ben soracağım.
Onu da mı sen koyacaksın? Dur beraber açalım o zaman. Açıldı, açıldı, açıldı. Yine kapandı. Elini oradan çek, sıkışmasın. İşte bu kadar.
Oysa
Arkadaşlara neler yaptığımızı tekrar anlat istersen.
biz sadece bunu yap.
Yaklaş, seni duyamayabilirler.
Biraz artık bunu
Tamam.
sonra bunu taktık. Sonra da bunu yaptık.
Tamam. Ve artık bütün gün gölgede oyun oynayabiliriz.
Anne.
Hadi kendinize iyi bakın.
Aşıta.
Vedalaş. Görüşürüz.
Aşıta.